Ya biz çok talihsiz şehiriz. Yani Van açısından söylüyorum. Bakın bizim nüfusumuz 1 milyon 150 bin. Yani aşağı yukarı yılda 1,5 milyon bütün kısıtlamalara rağmen yolcu taşıma kapasitesi olan bir havalimanımız var. Ferit Melen Havalimanı. Abi 3 ay boyunca tam kapama olacak ve 3 aydır da yarım hizmet veriyor. Sabah 7'de başlıyor, akşam 4'te bitiyor. Ve Türkiye'nin en doğusu, en uzak güzergah. Ya biz bir de uzağız abi şimdi. Ha deyince bir yere gidemiyorsun ki. Benim İstanbul mesafem 1700 kilometre abi. Ben bunu karayoluyla nasıl yaparım ya? Ya ülkemizde böyle yuvarlak bir şey değil ki ya. Bu uzun bir şeydir. Ben şu uçtayım, sen bu uçtasın. Ya şöyle bir yuvarlak olsa abi. Bir şekilde mesafe yani geometrik olarak da uzağız yani.
Uzak abi, evet. Yani geldik uzak.
Çorlu'ya gittik 2000 kilometre abi. Var mı böyle bir şey ya? Oradan bir de buraya geldik işte. Hava yolu ulaşımı artık bir lüks değil.
Kesinlikle.
Yani bu bir zorunluluk, bu bir ihtiyaç. Ama mutlaka bizim Van Edremit, Balıkesir Edremit arasında havalimanı uçuşların mutlaka başlatılması gerektiğine inanıyorum.
Evet Sayın Başkanım.
Yani meclisinizin de bu konuda karar almasını rica ediyorum aslında. Ben Van Ticaret Odası Başkanı olarak hiç istemediğim kadar bu uçuşların gerçekleştirilmesini istiyorum abi. O yüzden bu çağrımızı bu vesileyle yenilemek istiyorum. Yetkililer başta olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrı yapıyoruz. Bu bizim için çok güzel bir moral ve motivasyon olabilir. Sayın Cumhurbaşkanımız bir talimat verse, dese ki ya Van, Edremit, Balıkesir, Edremit uçak seferlerini bir deneyelim derse uçuş garantisi, koltuk garantisi bile vereceğiz abi. Evet.
Bizde de. İki tane Edremit var Türkiye'de. Bir Balıkesir Edremit, bir de Van Edremit. İkisinde de havaalanı var. Şu bir kardeşlik köprüsünü bir kuralım. Türkiye'nin batısıyla doğusunu bir buluşturalım. Hem bir kardeşlik köprüsü olsun hem de bizim buradaki vatandaşlarımızın da, Vanlı vatandaşların memleketlerine gidip gelmesine kolaylık olsun. Sadece Vanlı'da değil. O bölgede Bitlis'ten, Batman'dan, Muş'tan, diğer Ağrı'dan, Kars'tan çok burada vatandaş var. Onlara da bir faydası olur diye. Bunu da düşünerek böyle bir mottoyla Van'a gittik. Ve görüyorum şimdi başkan yazıyor, Edremit to Edremit sloganıyla uçuşlara başlamak için uğraşıyoruz. Çeşitli görüşmelerimiz oldu. İnşallah Van'daki havaalanı tadilatı bittikten sonra bu işi başaracağız diye düşünüyorum.